Akşamlar, Konuşan Yemekler kanalıma hoş geldiniz. Bugün şakşuka yapacağız. Bir tavasını kızarttım. Patateslerimi küp küp doğradım, kızarttım arkadaşlar. Şimdi ikinci parti de kızardı. Bunu alıp şimdi patlıcan ekleyeceğim buraya. Bir tane büyük patlıcan doğradım. Üzerine çok azıcık hemen tuzunu ekliyorum ki patlıcanlarımız çabuk terlesin ve fazla yağ emmesin arkadaşlar. Çabuk kızarması, pişmesi için de tabii ki. Evet, patlıcanlarımı da çıkartıyorum şimdi yavaş yavaş. Şimdi biberlerimi atıyorum. Onlara da çok az tuz gezdiriyorum ki hem sıçramasınlar hem çabuk kızarsınlar diye. Biberim kızarmasına çok az kaldı. Kızardı sayılır arkadaşlar. Hemen tavamın yanında küçücük bir tencerede sarımsakları yağın üzerine koydum. iki yemek kaşığı yağın üzerine dört beş diş sarımsak rendeledim arkadaşlar ama benim sarımsaklarım tabii ki biraz kirlenmiş artık, zamanı geçmiş sarımsaklardan. Bir buçuk kaşık salça attım. İyice kavuruyorum salçayla. Sosuma da çok azıcık tuz atıyorum. Sasılığını alsın salçanın diye. Şimdi buna su ekleyeceğim arkadaşlar. Evet, salçamın suyunu koyuyorum yavaş yavaş. Bir su bardağından bir parmak veya iki parmak kadar az su koydum arkadaşlar. Bundan birazcık kaynayacak. Bir dakika kadar kaynatacağım. Biber kızartmalarımı alıyorum artık. Evet, kızartmalarımız burada. Şimdi sosunu gezdireceğim üzerine. Sosum biraz cıvık oldu galiba. Siz yarım bardak dökün arkadaşlar suyu. Ama lezzeti eminim on numara beş yıldızdır arkadaşlar. Afiyet şifa olsun. İyi akşamlar.